Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Haftanın son programı kapatıyoruz. üç Mayıs Cuma kepengi kaldıralım. Sizden gelenlere bakacağız ama dün önemli bir görüşme vardı. Özgür Özel'le Erdoğan bir araya gelmişti. Ona biraz bakacağız. Değerli izleyiciler, dün bu fotoğrafı konuşuyorduk. bir Mayıs'ta o Bozdoğan kemerinde, Saraçhane'de polisin böyle e, Özgür Özel'in ifadesiyle Çin Seddi gibi dizilmesi, şehri düşmanlardan savunması, kimseyi geçirmemesi ve polis şiddeti. Bunu konuşuyorduk. Bugünse bunu konuşuyoruz. Nedir? Boş koltuk. Dün akşamdan beri bir sürü boş koltukla alakalı sözler söylendi. Ben ona fazla girmeyeceğim. Ee, epey bir e, konuşuldu. İşte Özgür Özel bak ben farklı koltuktayım. Sen, senin koltuğundan iki tane var. Burada patron benim. Burada iki parti genel başkanı olarak görüşmüyoruz. Ben her ne kadar seni partiye çağırsam da ben sana bu jesti yaptım. Ama unutma ki ben Cumhurbaşkanıyım. Mesajı içerdiği çok açık. Ee, başka bir sürü şey de açık aslında. Bak <laughs> aslında iki eş genel başkansınız. Bu e, İmamoğlu'na ve Özgür Özel'e beraber eş genel başkan diyordu ya. Bak sen buradasın ama o henüz gelmedi. Koltuk boş. Siz denksiniz ama benim dengim değilsiniz. Bir sürü mesajlar var. Kimisi diyor ki Bahçeli saraya çıktığında da benzer üç koltuk oluyor. Ama burası saray değil. Parti genel merkezi. Kaldı ki yani bu Allah'ın emri değil bu üç koltuk olması. <laughs> Çıkartırsın, iki koltukta oturursun. Baykal'la öyle görüşmüşsün. Bazı misafirlerle öyle görüşmüşsün. Denmiş ki işte Büyükelçi Namık Tan'ı protokol işlerinden bakacak, önden gidecek vesaire. Yani eğer Namık'tan gidip bir, e, bazı şeyler üzerinde anlaşılıp daha sonra bu koltuk konduysa çok büyük bir ayıp, çok büyük bir hakaret, çok ergence, çok çocukça. A K P'liler bir mesaj içermiyor. Normal bir prosedür olduğunu söylüyorlar. Ama Özgür Özel'in rahatsız olduğu, bu oturma düzeninden hoşlanmadığını belirtmiş. Erdoğan da o zaman biz de C H P'yi ziyaret edelim, e, iade ziyarette bulunalım, bunu telafi edelim dediği anlaşılıyor. Ama daha girer girmez, salona girer girmez seni rahatsız eden bir şeyin olduğu belli. Bir buçuk saat sürmüş, bir saat otuz beş dakika, uzun bir süre. Erdoğan'ın en son geçen gün kriz olduğu söylenen Bahçeli ile kırk beş dakika görüştüğünü düşünürseniz önemli konu. Birçok konu gündeme gelmiş. İşte astsubayların meselesi, öğretmenler, e, Anayasa Mahkemesi'nin uygulanmadığı e, durumlar, kararlar var. Onlar gelmiş ama yeni anayasa gelmemiş. E, belediyeler, borçlar gündeme geldi. Bu zaten ilk temas olduğu için burada bir çözüm Erdoğan yaparız, hallederiz diyecek bir şey değildi. İlk temastı. Özgür Özel gündemini aktardı. Böyle bir şey. Ama şimdi e, size üç fotoğraf göstereceğim. otuz bir Mart akşamındaki hava, psikoloji, C H P'nin birinci parti olması.
Erdoğan'ın yenilgiyi tatması, tarihinde ilk defa ikinci parti olması ve büyük bir psikolojik üstünlüğü ele geçiren Özgür Özel ve C H P'nin üç fotoğrafta nasıl eridiğine bakacağız. Birincisi en üstteki solda yirmi üç Nisan resepsiyonu. Türkiye'nin en çok oy alan partisini böyle bardak gibi dizdiler. Hüdapar'la yan yana oturttular D S P ile. D S P'nin oy oranı resepsiyona katılan misafirler kadar bile yok. Erdoğan oraya padişah kral gibi böyle e, afilli bir koltuk. Diğerleri böyle marabalar gibi dizilmiş. Bir kere burada Özgür Özel epey bir eleştiri almıştı. Akıllanmadı. Taksim'de herkesi çağırdı. Taksim'e, e, Saraçhane'den Taksim'e yürüyeceğiz dedi. Hiç ıslanmadan, şey yapmadan sendikaları bıraktı. Otobüslerini, arabalarını bindiler gittiler. Sonra açıklama yapmışlar. Diyorlar ki biz yürüseydik, ısrar etseydik sendikalar ayıp olurdu. Aman efendim sen yürüyeceksin, sendikalar da yapmayın etmeyin gitmeyin mi diyecekti. Önce C H P ayrıldı. <laughs> Sendikalar değil. Bu görüntü de Özgür Özel'in hanesine olumsuz yansıdı. Yani lider olarak daha aktif. Erdoğan'ın çizdiği sınırlar içerisinde kalacağız biz mesajı. Ve dün işte o boş koltuk meselesi. Şimdi e, bazı sorunlar varsa ve bunu gidip Erdoğan'la çözebiliyorsa, o zaman meseleyi Erdoğan hallediyorsa o zaman Erdoğan çözer. Yani sana bu payeyi vermez zaten. Emeklilerle ilgili sorunlar. Zaten para olsa çözer. <laughs> Para yok. Mesele o. Ee, bazı meseleler atanamayanlar, kadro, öğretmen, bunların hiçbirini Erdoğan sen söyledin diye yapıp da bak Özgür Özel bunu yaptırttı demez. Dedirtmez. Şimdi Özgür Özel'in ve C H P'nin şöyle bir şeyi var. Biz kavga etmeyeceğiz, dövüşmeyeceğiz, böyle topluma irite etmeyeceğiz. Evet, güzel bir taktik. Deniyor ki işte bize emanet Kürt oylar geldi, sağ oylar, milliyetçi oylar geldi. İşte rahatsız olan, A K P'den rahatsız olan, A K P'ye oy verip de e, bize oy verenler var. O yüzden biz öyle çok ideolojik e, gitmeyeceğiz. Halkın sorunları temelli bir siyaset yürüteceğiz. İşte sosyal medyadaki o çok gaza gelenlerle e, kulak asmayacağız. Kendi e, planımızı uygulayacağız. Tamam, buna da saygı duymak mümkün ama şunun unutulmaması <laughs> gereken bir şey var. İnsanların hiçbir zaman demokrasi, özgürlük vesaire gibi böyle Türk seçiminin böyle bir derdi olmadığını biliyoruz. İnsanlar ekonomiyle alakalı sıkıntıları var ama Türkiye'nin sorunlarını ekonomi dahil olmak üzere hepsi tek adam rejiminden kaynaklanıyor. Liyakatsizlik, her şeyin bir adamın iki dudağın arasında olması, Türkiye'nin neden ekonomisi komşularından daha kötü, Avrupa ülkelerinden daha kötü, Türkiye enflasyonla ilgili böyle listelerde en başta, savaştaki Ukrayna'dan daha kötü, Rusya'dan daha kötü.
Kötü yönetildiği için. İşte bu kötü yönetim, bu saray rejimi, tek adam rejimini siz meşru hale getirirseniz, ona bir güç sende, çözersen sen çözersen derseniz, o zaman <laughs> insanlar der ki o zaman sana niye oy versinler? Eğer meseleleri Erdoğan çözecekse. O yüzden e, Özgür Özel'in bu görüşmesi eğer siyasete bir nezaket gelmiyor, o kutuplaşmayı indirecek diye düşünürseniz önemli. Bundan sonra bunun yansımaları nasıl gidecek bunları göreceğiz. Ama ben e, şahsen şunu düşünüyorum. C H P otuz bir Mart'taki o kazanmış, birinci parti çıkmış, insanların teveccüh gösterdiği o psikolojiyi taşıyamadı. Özgür Özel e, meclis başkan vekilliğinden liderliğe terfi ediyordu. İnsanlar takdir ediyorlardı işte geçen gün anayasa ile ilgili Numan Kurtulmuş'a söylediği sen önce mevcuda uy tarzı, böyle nezaketsizlik yapmadan gerçekleri söyleme beğeni topluyordu ama Saraçhane'de bir çizik yedi. Dün bence de burada bir çizik yedi. Yok işte hediyeler vermişler. Erdoğan demiş ki sizle liderliğinizle beraber C H P'de bir ivmelenme var. İşte on beş Temmuz'da gösterdiği davranıştan dolayı Özgür Özel'e teşekkür etmiş. Özgür Özel de hiçbir zaman tiyatro olduğunu söylemedim vesaire gibi şeyler birbirine jestler yapmışlar. Ama e, gelinen tabloda insanlar da ya Baykal'la biz bu filmi görmüştük, Kılıçdaroğlu'yla bu filmi görmüştüğe doğru gidiyor. Şimdi bakın seçim döneminde Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı seçimini söylüyorum, birçok vaatte bulundu ve bu vaatlerin birçoğu insanlara temas ediyordu. Erdoğan hemen daha Kılıçdaroğlu vaadindeyken bazı kararlar aldı, yerine getirdi. Hiç kimse demedi ki ya Kılıçdaroğlu senin yüzünden bunu geçirdi. Sen bunları yapacağını vaat ettiğin için Erdoğan bunları yaptı. Aslında senin sayende biz bu kazanımları elde ettik demedi. Demez. Çünkü böyle bir şey değil siyaset. Sen gelirsin yaparsın. Dersin ki ben geleceğim bunları çözeceğim, ben halledeceğim bunları. İnsanlara bu güveni verirsin. Yok ben sizin taleplerinizi Cumhurbaşkanı'na götüreceğim. Cumhurbaşkanı da çözecek. Ben bunu bu postacılığı yapacağım dersen güçlü bir lider olamazsın. İnsanlar güce bakar. Tabii e, esasen Ekrem İmamoğlu çok büyük ihtimalle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu olacak. Şu an görünen tablo, eğer İmamoğlu'na bir başına bir şey gelmezse, yasak gelmezse, C H P içerisinde çok büyük bir kriz çıkmazsa. O yüzden e, Erdoğan'ın Özgür Özel'i olabildiğince kuvvetlendirip onun da böyle parti içerisinde böyle bir güçlenmesini, lider olmasını, ya kardeşim e, biz de varız demesini istiyor. Arada bir münakaşaların çıkmasını, C H P'nin içerisinde itilaf oluşmasını istiyor. O yüzden Özgür Özel'in elini kuvvetlendirecek bazı doneleri Özgür Özel'e verebilir. Böyle bir taktik yürütüyor olabilirler. Bir bakarsınız anketlerde Özgür Özel'in inanılmaz oylarını görürsünüz. Bunu yaptılar. Kılıçdaroğlu'nu da yaptılar. Özgür Özel adayı olsa şu falan deyip böyle Değişik taktiklerle C H P'nin içerisinde e, bazı tartışmaları alevlendirmek istiyor olabilirler. O yüzden e, bu fotoğraf, üç fotoğraf, yirmi üç Nisan resepsiyonu, Saraçhane ve dünkü görüşme bence Özgür Özel hanesinde olumlu bir yansıma olmadı. C H P'nin o birinci parti olmayı taşıyamadığını, tabii elli yıl sonra <laughs> olmuşlar, alışkın değiller. Taşımaları zor değil ama halkın istediği bu değil. Yani onu görmeleri lazım. Evet, emanet oylar geldi. Daha önce C H P geleneğinde gel-, olmayan oylar geldi. Bu insanlar belki çok ideolojik bağırma çağırma istemiyor olabilir. Ama kardeşim Erdoğan'dan memnun olsalar zaten sana oy vermezlerdi diyeceğiz. Dün e, ekrana getirdiğimiz e, bir şey vardı. Bu İstanbul Valisi ile alakalı olarak. Sadece ona değineceğim. Bakın ne diyor? Hiçbir suç cezası kalmaz falan. iki yüz on kişi gözaltına alındı. Devlet yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Ne demiştik ya kardeşim, gözaltına alınmak demek suçlu olmak demek değil. Bakın yüz seksen ikisi daha gözaltındayken serbest bırakıldı. Mahkemeye çıkıp da serbest kalacaklar var. Ne oldu? Vali hani devlet yanına bırakmazdı. Ya görebiliyor musun? Türkiye'de işte hukuksuzluk bu. Böyle bir vali, A K P'nin valisi, troll, böyle meydan okuyor. Seni geçirtmiyor. İnsanları gözaltına alıyor. Üstüne böyle hakaretler ediyor. Sen sonra gidip sarayda mesin macunu yok, vazo falan. Dün önemli gelişmelerden bir tanesi, ticareti tamamen durdurmuşuz İsrail'le. Ee, Türkiye İsrail'le alakalı iki önemli adım attı. Daha doğrusu e, ilan etti. Dışişleri Bakanı biliyorsunuz Adalet Divanı'ndaki, Uluslararası Adalet Divanı'ndaki mahkemede e, Türkiye'nin de müdahil olacağını açıklamıştı. Dün de Ticaret Bakanlığı önce yabancı medyaya düştü. İsrail'le tam, e, ticaretin artık tamamen e, yasaklandığını, e, çünkü Gazze'yle alakalı bazı hassasiyetlerimiz vardı. Bununla alakalı uyarıda bulunduk. Bazı ürünlere kısıtlama getirdik ama değişen bir şey yok. Artık tamamen e, reddediyoruz dedi. Bakın, başarı budur. Ticareti kapattı. Niye? Erdoğan çok istediği için mi? Aman İsrail'den nefret ettiği için. Yeter ki para gelsin. Birçok zaten deniz taşımacılığı, taşeron vesaire kendilerinin para kazandığı bir ticaretti bu. Ama öyle bir tepki geldi ki işte Yeniden Refah Partisi'nin olsun tabanda öyle bir rahatsızlık vardı ki bu işi sonlandırmak zorunda kaldılar. İşte bunu başaracaksınız. Rahatsız edeceksiniz. Böyle e, bu şey yapanlar Erdoğan'la mı görüştü? Bu ticaretle alakalı rahatsız olanlar. Bakın geçen gün editör masasında e, Tarık Toros çok önemli bir şey söyledi. Yeniden Refah Partisi ne demişti? İstanbul adayımızı çekeriz. Ama sen şunları yap, emekliye şu zammı yap, işte İsrail'le ticareti durdur falan. Bunları yap, biz adayımızı çekelim. Biliyor Erbakan, bilmiyor mu bunları yapamayacağını? Ama açık oynadı. Şimdi Özgür Özel ne görüştü? Hiç bilmiyoruz. Gazetecilerden fısıltılar. Ya sen öncesinde dersin ki ben e, Cumhurbaşkanı'na gideceğim. Şu şu meseleleri konuşacağız. Şu talepleri ileteceğim. Ya da dolaylı. Ya da çıktıktan sonra C H P Genel Merkezi'nde, madem A K P'de öyle bir platform oluşturulmadı, C H P Genel Merkezi'nde dersin ki biz şunları görüştük. Şu konularda mutabıkız. Şunlarla alakalı istişarelerimiz devam edecek. Haklarınızı savunun falan, böyle bir açıklama yaparsın. O da yok.
Belki bugün gelecek, belki bugün bazı şeyleri daha açıklayacaklar. Kılıçdaroğlu ile görüşecekmiş. Ama insanlar şeffaflık istiyor. İnsanlar ne konuşulduğunu bilmek istiyor. Çünkü çok ağzı yandı insanların. Sizlerden gelenleri hızlıca geçeyim. Doğal olarak e, bu konu ve öncesinde bir Mayıs'la alakalı e, çok benzer ve değişik e, yorumlar vardı. E, ve diyor ki Osman Kavala ve Can Atalay serbest bırakılır. Sahte bir bahar havası. Anayasa değişikliğine kadar sürer. İplerin yine reisin eline geçmesi bir hafta sürdü. Biraz öyle oldu. Erdoğan ipleri eline almış oldu. Erdoğan'ın tek derdi yeniden seçilebilmek. Anayasa değişikliği, özgür anayasa, darbe anayasından kurtulun. Böyle bir derdi falan yok. Yeniden seçilsin, eğer mümkünse o yüzde elli artı birden de kurtulsun. En çok oyu alan ya da çok daha düşük bir orandaki insan Cumhurbaşkanı olsun. Derdi bu. Böylece yeni bir anayasa olacağı için tekrar böyle bir e, kilometre sıfırlanacak. Gerekirse üç dönem daha bir oradan başlatacak. Diğer bir yorum, Baykal yıllarca Erdoğan'ın önünü açtı. Sonra Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürdü. Hiçbir değişiklik beklemiyorum. Sıra Özel'de amaçlarına hizmet edecek. Hep benzer o güvensizlik oluşturdu Özgür Özel. C H P Baykallı günlere dönüş emaresi gösteriyor. Bekleyip göreceğiz. Dün o turlardan, kemerden geçip bir e, liderlik sergileyebilirdi Özgür Özel. Sergileyemedi. İzleyicimiz düşüncemize katılıyor. Diğer bir yorum. Masa başına kaybedecek bir seçim sonucuna doğru gidiyoruz. Maalesef. Bu görüşme hiç hayra alamet değil. Erdoğan'ın kapılı kapılar ardında yaptığı hiçbir görüşme milletin hayrına olmadı deyip örnekler var. Aynen. Hep bu acı tecrübeler zaten Özgür Özel'in e, güvensizliği artırıyor. Bence Özel doğru olanı yaptı. Bir izleyicimiz dün bir Mayıs'taki hadiseyle ilgili e, Özgür Özel'e destek veriyor. Kargaşa, tartışma, polemik her zaman Erdoğan işine yarar. R T'ye gerginlikten beslenir, tartışmadan konuşarak müzakere hiç istemediği bir şeydir ve en önemlisi C H P'ye gelen milliyetçi muzafe, muhafazakar oylar geri döner. E şimdi son seçimlerde Kandil'e para yolluyorsunuz dedi. İmamoğlu'na bir sürü hakaretlerde bulundu. Özgür Efendi dedi, eş genel başkan dedi. Bunlardan geri adım mı attı Erdoğan? Yani yarın bir gün yine tekrar seçim haline girsek yine bir sürü şeyler söyleyecekler. O para sayma makineleri var diye C H P bina alırken tekrar onu görüntülere verecekler. Özgür Özel yine binber hakaret edecek. Yani hiç <laughs> bu hava sizi yanıltmasın. Böyle iki görüşlüler diye Erdoğan bu huyundan vazgeçmez. Halkın lideri olacaksan üstün başın yırtılana kadar mücadele edeceksin ve o kıyafetlerle yarınki randevuya gideceksin. Yani şimdi Özgür Özel de şunu diyor. Bak işte Selahattin Demirtaş'ın o gaz yemiş şeyi var, fotoğrafı var. Onu gösteriyorlar. Bak hapiste. Ne oldu Selahattin Demirtaş? Sesi kesildi. Biz de öyle yapmayacağız. Biz işte salonda kalacağız. Biz toplantı masasında kalacağız. Biz müzakere edeceğiz. Gerekirse sert muhalefet yapacağız. O görüntülerin hiçbir faydası yok. Bunlar yaşandı. Ee, biz öyle bir siyaset izlemeyeceğiz diyor Özgür Özel. Ama e, bu da e, böyle olunca da sen birinci parti psikolojini koruyamıyorsun. Erdoğan'ın bir baskı unsuru kuramıyorsun. Erdoğan için böyle lokum helva alıyorsun.
K H K'lar göreve iade olunca mı ülke düzelecek yoksa ülke düzelince mi K H K'lar iade olacak? Tabii konjonktürün değişmesi lazım. Yoksa bugünkü mevcut durumda gelsin K H K'lılar başlasın, e, o işte liyakat geri gelsin, ülke e, tekrar o daha iyi çalışan devlet kurumlarına dönüşsün diye bir e, düşünce yok. İklimin değişmesi lazım, konjonktürün değişmesi lazım. Uzun bir maraton. yirmi sekiz Şubat mağdurları yıllar sonra bazı haklarına kavuştular. O yüzden Türkiye'deki e, konjonktürün ve iklimin değişmesi lazım. Bu da uzun bir maraton. Evet değerli izleyiciler, e, bu haftayı da böyle tamamlamış olduk. Özgür Özel Erdoğan görüşmesiyle alakalı sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Onları lütfen e, YouTube yorum sayfasına yazın. E, ben de e, sizin de görüşlerinizi öğrenmiş olalım. Çok sağ olun. Pazartesi tekrar görüşmek üzere.